Kaptan kaptan sığmıyor sığmıyor alma alma dediğinizi duyar gibiyim hocam. TYT Biyoloji kampımızın 34. günündeyiz. Kalıtımla ilgili kavramlar ve gamet çeşidi bulmayı öğrendik. Mendel genetiğini öğrendik. Soru çözümü yaptık. Şimdi seninle çaprazlamalardan bahsedeceğim. Kalıtımda çaprazlama yapmak çok yerde hayatını kurtarıyor. Güzel bir şekilde beni dinlemeni istiyorum. Dersin içerisinde sana bir de ödev vereceğim, haberin olsun. Hazırsak ne yapalım? Çaprazlamalara başlayıverelim. Şimdi sorularda gördüğün zaman anlam veremediğim bazı ifadeler var. Sana bunların ne olduğunu göstermek istiyorum tane tane. İlk olarak homozigot baskın bir birey diyecekler ama bunun kim olduğunu ne olduğunu söylemeyecekler. Derlerse ki homozigot baskın, o zaman diyeceksin ki demek ki bu bireyin genotipindeki alellerin ikisi de büyük A büyük A demek. Büyük B büyük B de olabilir, C de olabilir ama biliyorsun ki homozigot baskın bir bireyde iki alelin de ikisinin büyük olması lazım. Heterozigot dediğimiz zaman bir tanesinin büyük bir tanesinin küçük olması gerekiyor bildiğin üzere. Homozigot çekinik bir birey diyorsam da ikisinin de ne olması? Küçük olması gerekiyor. Peki sana şöyle desem, iki karakter bakımından, iki özellik bakımından heterozigot genotipli bir canlı dediği zaman diyeceksin ki ha bunlar neymiş? Heterozigotmuş ve iki karakter istiyormuşuz. İster A'yı B'yi kullan, ister C'yi D'yi kullan. Canın ne istiyorsa ama bunların heterozigot olması gerektiğini bileceksin. Şöyle yapıyorsun. Büyük A küçük A, büyük B küçük B. Fark ettiysen iki karakter var ve ikisi de nedir dersek heterozigot genotipe sahip, heterozigot özelliğe sahip olan canlıyı bu şekilde gösteriyorsun. Şimdi bazen sorularda gösterecekler, diyecekler ki 3 karakter bakımından heterozigot, 2 karakter bakımından homozigot genotipli canlıyı yaz diyecekler. Bir şey söylemeyecekler. Şimdi bak ne diyor? 3 karakter bakımından heterozigot. O zaman ne yapacaksın söyler misin bana? A yazdım. Başka B yazdım. Başka C yazdım. 3 karakteri yazdım. Ne diyor? Heterozigot. O zaman büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük C küçük C yazman gerekiyor. Sonra da diyor ki iki karakter bakımından da homozigot diyor. Bu arada homozigot baskın ya da homozigot çekinik demediğini fark etmeni istiyorum. İster bundan sonra yazacağın D'leri E'leri büyük büyük yazabilirsin bu şekilde. İstersen de ikisini de ne yapabilirsin? Küçük küçük de yazabiliriz. Bu sana kalmış bir durum. Sana birisi derse ki 3 karakter bakımından heterozigot, 2 karakter bakımından homozigot genotipli bir canlı yaz derse ne yapacaksın? Şu şekilde yan tarafta görmüş olduğun gibi, üstte görmüş olduğun gibi yazman gerekiyor hocam. Daha düzenli dursun diye şu alttakini silelim. Bu kişinin genotipi bu şekilde. Peki bir sonrakine baktığım zaman ne diyor? Bir karakter bakımından homozigot. Ne demek istiyorsun? Ya büyük A büyük A ya küçük A küçük A yazacaksın. Ben küçük A küçük A'yı tercih ediyorum. Küçük A küçük A yazdım. Güzel. İki karakter bakımından da ne diyor? Heterozigot diyor. O zaman ne yapacaksın? İki karakteri de heterozigot yazmalıyız. Büyük B küçük B, büyük C küçük C. Gördüğün üzere sana bir kişinin genotipini vermeden de bu şekilde söyleyip o kişinin genotipini yazmanı isteyebilir soru hocam. Bu şekilde yapman gerekiyor. Şimdi bunu çözdükten sonra sana sorularda çok göreceğimiz bazı kavramları öğretmek istiyorum. Hocam P 2 nokta görüyorsan bu çaprazlamada kullandığımız ebeveynleri, anne ve babayı ifade eder. İngilizce parent anne baba demek, ebeveyn demek. P görüyorsan çaprazlanan ilk bireyleri Bahsediyoruz. Hocam F görüyorsan F demek filial demek. Filialin kelime anlamı oğul demek. Oğul demek nesli ifade ediyor. F1 görüyorsan bunlar hocam birinci nesili ifade ediyor. Babaanneyle dedenin çocukları, yani annem ve baban, bunlar hocam birinci nesil, babaannenle deden de bunlar ebeveynler oluyorlar. Peki hocam sen kaçıncı nesilsin diye sorarsak sen onların torunlarısın. Sen hocam F2 dölü olarak, F2 nesli olarak ifade ediliyorsun. Sen hocam ikinci nesil oluyorsun. G diye gösterdiğimiz nedir diye sorarsak o da hocam gametleri ifade ediyor. Şimdi sağ üst tarafa gelelim. Monohibrit çaprazlamadan bahsedelim. Sorularda sıklıkla karşıda gelecek çaprazlamanı senden rica edeceğiz, isteyeceğiz. Bu örneklere bakarak nasıl çaprazlama gerçekleşiyor tane tane göstereyim. Ardından şu örneğimizi yapalım. Sonrasında şu örneği çözerek yolumuza devam edeceğiz. Bak hocam, monohibrit bir karakter bakımından heterozigot olan bireylerin çaprazlanmasına biz monohibrit çaprazlama diyoruz. Kastettiğim hangisidir diye sorarsak monohibrit çaprazlamada şu görmüş olduğun 3 nolu çaprazlamamız monohibrit çaprazlama. Şimdi birinciye bakıyorum. Bak bireyimiz büyük A büyük A'ymış. İkincisi de büyük A büyük A'ymış. Bunları çaprazlarken matematikteki dediğim gibi parantez içerisine dağıtma gibi kullanıyorsun. Ne yapıyorsun? Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinciyi yapıyorsun. Çaprazlama sonucunda baktığında bu şekilde bir çaprazlama elde ediyoruz. Sana diyecekler ki kaç çeşit genotip oluşmuştur? Diyeceksin ki bakıyorsun ulan bunların hepsi büyük A büyük A. Bir çeşit ne var? Genotip diyorsun. Kaç çeşit fenotip dış görünüş vardır diye sorarsa bunların hepsinin fenotipine yansıyan özellik nedir dersek büyük A'dır. Dolayısıyla fenotip çeşitimiz 1 diyorsun. Peki hocam ikinciye bakmanı istiyorum. Homozigot baskınla homozigot çekinik bireyler çaprazlanmış ve çaprazlama sonucunda hepsinin heterozigot olduğunu görebiliyorsun. Kaç çeşit genotip diye sana soruyorum. Diyorsun ki hocam bir çeşit genotip var. Hepsi büyük A küçük A. Kaç çeşit fenotip vardır diye sordukları zaman da diyorsun ki hocam hepsi ne oluyor dışarıya? Bak buradaki bireyleri çaprazladığımız zaman hepsinin dışarıya yansıyan özelliği fenotipi büyük A olduğunu görüyorsun. Yani bir çeşit genotip bir çeşit fenotip elde ettik. Gelelim hocam monohibrit çaprazlama yapalım. Şurada görmüş olduğun iki tane heterozigot bireyi çaprazladığımız zaman ne olacak söyler misin? Hemen diyorsun ki büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A diye çaprazlamamızı yaptık hocam. Yaptığımız zaman kaç çeşit genotip, kaç çeşit fenotip var diye sana soruda soracaklar. Diyeceksin ki hocam bakıyorsun burada büyük A büyük A bir çeşit, büyük A küçük A ikinci çeşitimiz, bir de kim var dersek sonda küçük A küçük A. Toplamda 3 çeşit neyimiz var? Genotip çeşitimiz var. Kaç çeşit fenotipimiz var diye sorarsak ya büyük A çıkacak dışarıya yansıyacak ya da şurada bir tane küçük A var. Dolayısıyla iki çeşit ne olur diye sorarsak fenotip ortaya çıkıyor. Gördüğün üzere büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazladığımız zaman. Şimdi sorularda bu tarz gördüğün zaman hemen hızlıca elin çaprazlamaya gitsin. Bak hocam sana diyecekler ki bir tane heterozigot bir bireyle bir tane homozigot çekinik özellikli bir bireyi çaprazladığımızda oluşan yavrularda kaç çeşit genotip, kaç çeşit fenotip görülür diyecekler. Hemen şunu yapacaksın. Ne yapıyorsun hocam? Büyük A küçük A. Şunları aldım. Hiç bilmeyen arkadaşımlar için özellikle bunu biraz daha detaylı anlatıyorum. Birinci ile ikinciyi alıyorum. Büyük A küçük A, büyük A küçük A. Sonra şu ikilerini alacağım.
Ne diyorsun söyle bana? Küçük a küçük a küçük a küçük a. Kaç çeşit genotip var bakalım. Ya büyük A büyük A büyük A küçük A ya da küçük a küçük a. Dolayısıyla oluşacak genotip çeşidi sayısı 2. Büyük A küçük A ile küçük a küçük a. Kaç çeşit dış görünüş vardır diye sana sorduğum zaman da diyorsun ki hocam ya büyük A oluyor fenotipleri ya küçük a. Dolayısıyla fenotip çeşidi de 2 diyoruz. Ya büyük A ya küçük a. Yan tarafa bakmanı istiyorum. Söyle bana hepsinin çaprazladığımız zaman oluşabilecek yavrularının ne olduğunu, genotiplerinin küçük a küçük a olduğunu görüyorsun. Kaç çeşit genotip diyorum, diyorsun ki bir hocam küçük a küçük a. Kaç çeşit fenotip dış görünüşleri vardır diye sorarsam diyorsun ki o da hocam bir çeşit, hepsi küçük a olacak. Dediğimi anladığını tahmin ediyorum. Şu an için yaptığımız şey çaprazlama yapıyor seninle. Peki sorularda göreceksin, diyecekler ki heterozigot kahverengi gözlü bir baba ile yeşil gözlü bir annenin doğacak çocuklarının yeşil gözlü olma olasılığı kaçtır hesaplayınız diyecek. Burada da parantezinde bir şey söylemiş. Kahverengi göz geni yeşil göz genine baskındır demiş. Yapacağımız şey şu. Heterozigot kahverengi gözlü bir baba, yani büyük A küçük A diye yazmamız gerekiyor. Çarpı dedim. Yeşil gözlü bir anne, ne diyorsun anneyi? Küçük A küçük A yaptık. Bunları çaprazladığımız zaman nasıl olması gerektiğini biliyorsun. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A, küçük A küçük A. Bizden istediği neyi söyler misin? Yeşil göz. Yeşil göz çekinik olan bir özellik. Dolayısıyla bu yavrulardan küçük a küçük a olan yavrular ne olacak söyler misin? Yeşil gözlü olacak. Yani %50 olasılıkla ya da 1/2 oranda doğacak olan çocuklar ne renk gözlüdür dersek yeşil gözlü diyeceğiz. Peki deseydi ki yeşil gözlü kız çocuğu, yeşil gözlü erkek çocuğu diye bir daha belirtseydi bu sefer 1/2 ile bir kez daha çarpman gerekecekti. Eğer cinsiyeti de sorsaydı hocam. Bu soruyu çözdükten sonra hocam sorularda göreceğim bir başka ifade. Diyecekler ki sana falanca falanca genotipli bir bireyi kendileştirdiğimiz zaman, kendileştirmek demek aynısıyla çaprazlama demek. Yani şurada görmüş olduğun şu birey diyecek ki büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük C küçük C genotipli bir birey kendileştirildiği zaman hangi özelliklere sahip olan yavrular oluşabilir, oluşamaz diye sordukları zaman şunu düşünmelisin. Demek ki sen bu görmüş olduğun bireyi alıyorsun, bu bireyi alıyorsun kimiyle söyle bana, kimiyle? Kendisiyle çaprazlıyorsun ve çaprazladığın zaman oluşacak olan olasılıklara bakarak yavruların meydana gelme olasılıklarını hesaplamaya çalışacağız. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kendileştir demek git aynı genotiple bireyle çaprazla demek hocam. Şimdi gelelim hocam seninle Mendel'in yapmış olduğu en meşhur deneyi gösterelim. Ardından örnekler üzerinden bu bildiklerimizi pekiştirelim. Artık sular seller gibi yapabiliyor olman lazım. Diyor ki heterozigot sarı renkli iki bezelyenin çaprazlanma sonucunda oluşacak olan genotip oranı, oluşacak olan fenotip oranı nasıldır diye soruyor. Ne diyor? Heterozigot sarı renkli diyor. Hemen şunu yapıyorsun. Büyük S küçük S, alt tarafta göstereceğim birazdan, merak etme, aynısını göstereceğim. Büyük S küçük S yazdık. Heterozigot sarı dediği için ve burada bir şey fark et. Sarı renk geni yeşil göz genine, yeşil göz demişim. Yeşil renk genine bezelyede baskınsa demek ki büyük S küçük S büyük S küçük S diye yazdık. Bunları çaprazladığımız zaman söyle bana büyük S büyük S, Büyük küçük devam et. Büyük küçük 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 diye yazı verdik. Soruyorum sana kaç çeşit genotip diyorum. Diyorsun ki hocam 1, 2, 3. 3 çeşit neyimiz var? Genotipimiz var. Güzel. Peki hocam kaç çeşit fenotip diye sordukları zaman ne cevap vereceksin? Söyler misin? Fenotiplere baktığımız zaman çeşit, şu an için fenotip çeşitini söylüyorum. Birazdan oranından bahsedeceğim. Hocam fenotip olarak da ya büyükse ya küçükse olacak. Yani iki çeşit ne oluşturabiliyoruz? Fenotip oluşturabiliyoruz. Şimdi sana soruda şunu soracaklar. Genotip oranı ve fenotip oranı nedir diye soracaklar sana. Genotip oranı ne demek? Fenotip oranı ne demek? Bunu söyleyeceğim. Hocam bir tane ne söyler misin bana? Büyükse büyükse olduğu için buna 1 diyoruz. Büyük S küçük S küçük, büyük S küçük S'den 2 tane olduğu için 2 diyorum. Bir tane de hocam küçük S küçük S olduğu için 1 diyorsun. Yani bu bireyleri çaprazladığın zaman diyelim ki sarı renkli heterozigot 2 tane bezelyeyi 100 tanesini çaprazladı. 100 tanesi çiftleşti. Doğacak olan yavrular genotip olarak bu oranda 1, 2, 1 oranında ayrılırlar, ayrışırlar diyorlar. Buna biz genotip oranı ismini veriyoruz. Monohibrit çaprazlamada heterozigot olan sarı renkli bezelyeleri çaprazladığımız zaman genotip oranı 1, 2, 1 çıkıyor. Peki fenotip oranına baktığımız zaman onu nasıl göreceksin? Hemen diyorsun ki hocam dış görünüşlerine bakmamız gerekiyor. Bu yavrulara baktığımız zaman 3 tane yavru içerisinde 4 tane yavrusu içerisinde özür dilerim. 3 tanesi ne hocam? Büyükse, bir tanesi küçük S fenotipe sahip. Dolayısıyla şu gördüklerimiz büyük S fenotipli, bu gördüğümüz yeşil bezelye küçük S fenotipli olduğu için fenotip oranı kaçtır diye soracaklar. 3'e 1 diye ne yaptın? İfade edin. Yani bu heterozigot olan sarı renkli bezelyeleri çaprazladığın zaman doğacak yavrulardan 4 tanesinin 3'ü sarı renkli, bir tanesi yeşil renkli olma ihtimali vardır diye ne yapıyorsun? Yorum yapıyorsun hocam. Şimdi bu öğrendiğimizi şurada göstermek istiyorum. İki tane ne yaptık? Bireyi çaprazladık. İkisi de heterozigot. Çaprazlama sonucunda büyük S küçük S. Burası büyük S büyük S olması lazım. Çok özür dilerim hocam. Çok özür dilerim. Büyük S büyük S. Devam et. Büyük S küçük S, büyük S küçük S, küçük S küçük S diye yazdık. Bunlara baktığımız zaman genotip oranlarına baktığımızda homozigot baskın bir tane 1, heterozigot 2 tane 2, homozigot çekinik bir tane olduğu için 1 2 1 diye genotip oranını yazdık. Fenotip oranına baktığımız zaman ne yazman lazım? Bu 4 tane bezelye içerisinde 3 tanesi sarı bezelye, bir tanesi yeşil bezelye olduğu için oran olarak baktığımızda %75'e sarı, %25 yeşil. Yani oran olarak bir 3 tanesi baskın, bir tanesi çekinik olduğu için fenotip oranı 3'e 1 diye yorum yapıyorsun kıymetli dostum. Şimdi buradan olup ne bittiğini anladın. Sana sorularda dihibrit ve polihibrit çaprazlama yaptıracaklar. Şu görmüş olduğun örneği, dihibrit çaprazlama örneğini ben çözeceğim. Şu alt tarafta görmüş olduğum polihibrit çaprazlama örneğini sana ödev olarak vereceğim. Ben çaprazlamaları yapacağım. Buradaki oranları, üstü köklü sayıları sen benden daha iyi biliyorsundur. Çarparak göstereceksin değerli hocam. Ödev olarak bunu vereceğim. Başta da uyarımı yapmış olayım şu an için sana. Hocam bak diyor ki sana diyecekler ki hocam büyük D küçük d, büyük E küçük E genotipli bir bireyle Aynı genotipe sahip olan bir başka birey genler bağımsız ise bu bireylerin çaprazlanma sonucunda şu öncüllere doğru cevap veriniz diyecek. İşte kahverengi gözlü, kahverengi saçlı bir erkekle yeşil gözlü, sarı saçlı bir kadının çaprazlanma sonucunda çocukların meydana gelme olasılıkları gibi yorum yaptıracaklar. Dediğimi anladın değil mi hocam? Yani özelliklere sahip olan bireyleri çapraz edecekler. Sana daha basit gösterimi için bu şekilde genotipleri vererek yapıyorum. Yapman gereken şu hocam. Yapman gereken şu. Bu görmüş olduğun D'leri ve E'leri kendi aralarında karakterleri ayrı ayrı çaprazlaman gerekiyor. Ne demek bu? Büyük D küçük D ile büyük D küçük D'yi hemencecik ne yapalım? Beraber çaprazlayalım. Bak hocam çaprazladığımız zaman ne olacak? Büyük D büyük D devam et. Büyük D küçük D, büyük D küçük D, küçük D küçük D. Fark ettiysen bunları çaprazladığımız zaman 1, 2, 1 diye bunların genotiplerini görebiliyoruz. E'leri de aynı şekilde söyler misin? Büyük E büyük E. Devam et hocam. Büyük E küçük E, büyük E küçük E, sonra küçük E küçük E geldi. Şimdi bunu yaptıktan sonra senden istediği öncülere bakarak ne yapacağız? Olasılık hesaplayacağız. Bak hocam gösteriyorum. Diyor ki büyük D küçük D, büyük E büyük E genotipli birey oluşma olasılığı. Hemen şunu yapıyorsun. Büyük D küçük D'ye bakıyorum. Şurası mı? Kaçta kaç? 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. Hemen diyorsun ki hocam 1 bölü 2 1 bölü 2 çarpı büyük E büyük E istemiş. Bak hocam buradaki bireylere baktığımız zaman büyük E büyük E hangisi? Şu. Onun da gelme olasılığı kaç? 1 bölü 4. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 diyorum. Hemen diyorsun ki 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4'ten cevabımız kaç? 1 bölü 8 olasılıkla bu özelliğe sahip olan bir birey meydana gelebilir diyoruz. Yaptığım şey şu hocam. A şıkkında ne yaptım? Ayrı ayrı çaprazladım. Benden istediği olasılıklara bakarak çarpma yaptım. Şimdi alt taraftaki örneğe bakmanı istiyorum. Dikkat etmeni istiyorum. Küçük d küçük d kaçta kaç? Diyorsun ki hocam 1 bölü 4. 1 bölü 4 çarpı. Diyor ki hocam büyük E küçük E. Bakıyorum şu ortadakiler büyük E küçük E'ler. Yani nedir dersek 2 bölü 4. Böl onları hocam 1 bölü 2 çarptım. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 2. Bak burada dikkat etmen gereken bir nokta var. Ne diyor? Kız birey, dişi birey der, erkek birey der. Cinsiyet belirttiği zaman bir daha ne yapacaksın? Söyle bana. 1 bölü 2 ile çarpman gerekecek. Çarp hocam hemen diyorsun ki 1 bölü 8 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 16 oranında şu özelliğe sahip olan bir birey meydana gelebilir diyorsun. Peki C şıkkına bakalım hocam. Diyor ki büyük D küçük D, büyük E küçük E. Bakıyorum büyük D küçük D 1 bölü 2, büyük E küçük E 1 bölü 2, 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarptım kaç yaptı? 1 bölü 4 olasılıkta doğacak olan bireyin genotipi bu şekilde olur diyoruz. Bak olasılıkları hesaplıyoruz. Şimdi genotipleri yaptık. Geldik hocam fenotipli bireylerin özelliklerinin hesaplanmasına. Bak dikkat etmeni istiyorum. Büyük D, büyük E fenotipli. Dikkat et, genotip demiyorum. Bu bireyin dış görünüşü büyük D ve büyük E olanları hesaplamanı istiyorum. Hocam bu 4 tane bireyden kaç tanesinin dış görünüşü büyük D çıkar? Diyorsun ki hocam Şunun, şunun ve şunun baskın gen oldukları için, büyük D'lere sahip oldukları için fenotipleri büyük D çıkacak. Karşı tarafa da baktığımız zaman büyük E istemiştik. 3 tanesinin büyük E olduğunu görebiliyorsun. Yani hesaplarken 3'te 4 diyoruz ki ne diyoruz biliyor musun? 3 bölü 4, 3 bölü 4 çarpı bir de hocam E'lerin 3 bölü 4'ünü çarptığım zaman 3 bölü 4, 3 bölü 4 kaç yapar dersek 9 bölü 16 oranda sen bu özelliğe sahip olan bir birey meydana getirebilirsin. Kız erkek demedim fark ettiysen. İkinciye bak hocam ne diyor? Büyük D küçük E diyor. Hemen diyorsun ki büyük D şu yine aynı şekilde kaça alıyoruz? Şu üst taraftaki 3 tane arkadaşı alıyoruz. 3 bölü 4 yaptım. 3 bölü 4 yaptım. Çarpı diyorum. Burada ne diyor söyler misin? Küçük E diyor. Küçük E'ye baktım. Şu en köşedeki 1 bölü 4. 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 4 yaptığım zaman kaç yapacak? 3 bölü 16 oranında değerli hocam bu şekilde bir birey, fenotipli bir birey meydana gelebilir. Devam etmeni istiyorum. Küçük D ne diyoruz? 1 bölü 4 çarpı büyük E 3 bölü 4, dış görünüşlere bakıyoruz. Dikkat et, fenotipleri bilerek kırmızı renkli gösterdim burada. Çarptığımız zaman kaç çıkıyor? 3 bölü 16 çıktı. Sonuncusu küçük d küçük e. Hemen bakıyorsun. Küçük d bu. Küçük e bu. Bunları çarpazladığımız zaman 1 bölü 4 1 bölü 4 kaç yapacak? 1 bölü 16 oranında bu bireyin oluşma olasılığı vardır diye ifade ediyoruz. Ve bir şey daha dikkat etmeni istiyorum. Eğer hocam sorularda karşıda gelecektir. Eğer hocam sen iki karakter bakımından heterozigot olan bireyleri çaprazladığın zaman bunların fenotip ayrışım oranları, bak dihibrit çaprazlamada ikisi de heterozigot olduğu durumda, bu durum bu olduğu zaman geçerli. Oluşacak olan bireylerin fenotip oranı kaçtır diye sana soracaklar. Hemen Semih hocam şuraya gösteriyor. 9, 3, 3, 1. Yani dış görünüşlerine baktığımız zaman büyük D büyük E gelme oranı 9, büyük D küçük E 3, küçük D büyük E 3, küçük D küçük E 1. 9, 3, 3, 1 şeklinde bir ayrışım oranı oluyor. Ne zaman ikisi de heterozigotsa, iki birey de heterozigotsa ve bunları çaprazlıyorsak ne oranı söyler misin bana? Bunların fenotip oranı bu şekilde çıkıyor hocam. Kural demeyeyim ama sıklıkla bu ifadeyi göreceksin hocam. Şimdi gelelim son kısma gelelim. Diyor ki oluşacak olan genotip ve fenotip neyini çeşitlerini istemiş senden. Şimdi genotip çeşitine baktığımız zaman beraber hesaplayalım. Büyük D büyük D 1, büyük D küçük D'ler 2, küçük olanlar 3, 3 tane buradan geldi. 3, bak genotipleri yaparken böyle yapıyorsun. 3 çarpı. Aynı şekilde karşıya gittim. Diyorsun ki hocam büyük E büyük E bir çeşit, E'ler ikinci çeşitim, bu da üçüncü çeşitim. 3 kere 3'ten kaç çeşit genotip oluşur dedikleri zaman genotip çeşidi 9 çeşit diyorsun. Bak genotip oranı demiyorum. Çeşidi diyorum şu an için. Fenotip çeşitine baktığımız zaman ne yorum yapacaksın? Ya büyük D ya küçük D oluyor 2. Ya büyük E ya küçük E geliyor çeşit olarak 2. 2 kere giden kaç çeşit fenotip ortaya çıkar diye sorarlarsa 2 çarpı 2'den cevabın 4 çeşitte fenotip ortaya çıkıyor. Bu bireyleri çaprazladığımız zaman fenotip çeşitini bu şekilde bulmuş olduk hocam. Şimdi aynı mantıkta bak, aynı mantık, farklı bir şey yapmanı istemiyorum. Farklı bir şey yapmanı istemiyorum. Aynı mantıkta bu örneği sana ödev olarak veriyorum. Burada bireylerin genotipleri verilmiş fark ettiysen. Bu bireyleri çaprazlayıp hazır da yaptım senin için fark ettiysen. Çaprazla ardından Genotip birey oluşma olasılığı, kız birey oluşma olasılığı, şu genotipli birey oluşma olasılığı. Buraya hemen F'yi G diye düzelteyim hocam. Çok özür diliyorum. Bu bireyin oluşma olasılığı. Ardından fenotipli birey oluşma olasılığı vermişim vermişim. En sonda oluşacak genotip ve fenotip çeşitini ne yapmanı istiyorum? Yazmanı senden rica ediyorum. Ödevin bu soru değerli hocam. Ben senin için şunları yapayım. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlarsak büyük küçük büyük küçük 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 yazdım hocam şu an için. Biraz yakına yazayım ki şu şekilde uzağa yazayım ki daha net sen de görebil. Görebiliyorsun değil mi hocam? Büyük A küçük A, büyük küçük, küçük küçük, küçük küçük. B'leri de aynı şekilde büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B. Ardından küçük B küçük B'leri yazdım. C'lere baktığım zaman büyük büyük, büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük. D'lere baktığın zaman dikkat ettiysen hocam D'leri ne yapmışız? Küçük d küçük d ile büyük D küçük d'yi çaprazlamışız. Büyük D'leri başta olacak şekilde yazabilirsin. Büyük D küçük D, büyük D küçük D, küçük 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 gelecek. Bu gördüğün yaptığım çaprazlamalara göre oranlara bakarak buradaki soruyu ne yapıyorsun? Ödev olarak yapıyorsun. Şimdi yapıyorsun. Hadi gebertirim. Seni yukarıda hemen kontrol çaprazlamada bekliyorum Crazy Girl. Şimdi geldik hocam kontrol çaprazlamaya, geri çaprazlamaya. Ne demek kontrol çaprazlama, geri çaprazlama? Genotipini bilmediğin bir birey var. Dışarıdan bakıyorsun adam kahverengi, kara gözlü, kara kaşlı bir tane arkadaşımız var. Şimdi ben bu bireyin genotipini merak ediyorum. Diyorsun ki ya bu bireyin genotipi ne acaba? Yani yeşil gözlü olma geni, ondan sonra ne o renkli gözlü olma geni ya da sarışın olma geni var mı diye bu kişiyi de merak ettiğin zaman ne yapıyorsun? Homozigot çekinik bir bireyle bu kişiyi çaprazlaman gerekiyor. Oluşacak olan döllere bakarak ne yapıyorsun? Genotipini bilmeyen bireyin ebeveynin genotipini bulabiliyorsun. Ne demek istiyorsun hocam anlamadım diyorsun. Gel göstersin Sema hocam sana. Bak hocam burada bir bireyimiz var. Büyük A fenotipli. Bak yan taraftaki şu kesikli alt çizgi oradaki diğer harfin bilinmediği anlamına geliyor. Sen bu bireyin şuradaki soru işareti gibi gördüğün kısmını bulabilmek için gidip ne yapmalısın biliyor musun? Homozigot çekinik bir bireyle çaprazlaman gerekiyor. Kuralımız şu: kontrol çaprazlama yaparken her zaman homozigot çekinik bir bireyle çaprazlamalısın. Çaprazlayacağın birey hocam. Genotipini bilmediğimiz birey. Doğru mudur? Şimdi çaprazlama yaptık. Yaptığımız sonucunda şu olayı gördük. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A. Ulan hepsi heterozigot çıktı. Demek ki burada görmediğimiz yerdeki bireyde bir büyük A varmış ki olan yavruların hepsine bir tane büyük A gitmeye devam etmiş. O zaman diyoruz ki X bireyinin ne olmasını bekliyorsun? Kan grubu demişim. Bu kişinin genotipinin ne olmasını bekliyorsun? Büyük A, büyük A olmasını bekliyorum. Y bireyine bakmanı rica ediyorum. Y bireyine baktığım zaman çaprazlama sonucunda hemen şunları ne yapıyorsun? Küçük A, küçük A yazıyorsun. Çok özür diliyorum değerli hocam. Çok özür diliyorum. Bir sonraki baskıda bunlar düzelmiş olacak. Hocam baktığın zaman ne görüyorsun? Yaptığımız çaprazlama sonucunda küçük A, küçük A'larda ne yapabiliyorsun? Görebiliyorsun. Bu şu anlama geliyor. Demek ki bu bireyimizde bir tane küçük A varmış ki yaptığımız çaprazlama sonucunda büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A ne oldu? Ortaya çıktı. Demek ki Y bireyinde aslında bizim bireyimizin genotipi nedir diye sorarsak bir büyük A, Bir tane ne görüyorsun? Küçük A olduğunu görüyorsun. Yani bireyimiz aslında heterozigot. Biz buna kontrol çaprazlama, geri çaprazlama ismini veriyoruz. Bak hocam buradaki örneklerimize beraber bakalım. Ardından dersimizi bitirip ne yapacağız? Soru çözümü yapacağız seninle. Diyor ki ABC fenotipli bir bireyin kontrol çaprazlaması sonucunda hangi bireyler oluşabilir diyor. Şimdi bireyimize baktığımız zaman ne diyor? Büyük A, başka büyük B, başka büyük C. Bu bireylerin yan tarafındakileri bilmiyoruz. Çünkü bize neyini vermiş? Fenotipini vermiş. Kiminle çaprazlamalısın? Önce onu sorayım. Diyorsun ki çaprazladığımız bireyin kesinlikle homozigot çekinik olması gerekir. Bu bireyi çaprazladığımız birey, şu gördüğüm bireyin homozigot çekinik olması şart hocam. Başka türlü bulamazsın. Şimdi diyelim ki hocam buradaki bireyimizde büyük de olabilir, küçük de olabilir. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Büyük de olabilir. A yazıyorum. Allah beni davul etmesin. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. İki durum söz konusu. Doğru mudur? Şimdi bana burada yorumda şunu soruyor. Öncüllere bak, hangileri oluşabilir, hangileri oluşamaz. İlk sorumu sorayım. Bu birey ilk çaprazladığımız bireye baktığımız zaman söyler misin bana? Hocam büyük A küçük A, özür dilerim, büyük A büyük A bir birey meydana gelebilir mi? Şimdi bireyimize baktığımızda bir tane büyük A var kendisi de zaten. Genotipinde bunu görebiliyorum. Ama çaprazladığımız bireyde büyük A olmadığı için buradaki bireyde büyük A büyük A olması gibi bir durum söz konusu değil hocam. Dolayısıyla bir nolu birey ne olmaz? Oluşmaz diyoruz hocam. Bak tabi burada A'dan kendini gösterdi zaten. B'ye bakıyorsun. Buradan bir tane büyük gelmiştir. Buradaki bireyde çaprazladığımız bireyden bir tane küçük B gelir. Bu birey oluşabilir. Bundan bir tane büyük C gelir. Bizim çaprazladığımız, kontrol çaprazladığımız bireyden küçük C gelir. Meydana gelebilir diyorsun. Hocam ikinciye bakıyorum. Küçük A küçük A gelebilir mi? Nasıl yorum yapacaksın? Hocam küçük A bir tane buradan gizliyse gelebilir. Bir de kontrol çaprazladığımız bireyden ne olacak gelecek? Küçük A küçük A. Bir tane büyük B buradan gelecek. Bir tane bundan küçük B gelir. Bir tane bundan küçük, bir tane de bundan küçük gelebilir. Yani aslına bakarsak iki nolu birey meydana gelebilir diyoruz yaptığım çaprazlamada. Çünkü buradaki bireyin, kontrol çaprazladığımız bireyin şu özelliğini bilmiyoruz. Sonuncuya baktığım zaman ne görüyorsun? Bir tane büyük gelmiş, bundan küçük gelmiş. Mümkün. Bir büyük gelmiş, bundan küçük B gelmiş. Mümkün. Kontrol çaprazladığım bireyde küçük C de olabileceği için bir küçük C buradan gelmiş, bir buradan gelmiş. Dolayısıyla bu birey de meydana gelebilir. Hangileri oluşabilir? Cevap ne olur diye sorarsak söyle bakayım bana. 2 ve 3 olmasını bekliyoruz hocam. Sonuncuya bakalım. Semi fenotipli bir bireyin genotipini belirlemek için hangi bireyle çaprazlaman gerekiyor? Söyle bana. Hocam bir bireyin fenotipini biliyorsam, genotipini bilmiyorsam o bireyi kontrol çaprazlamaya tabi tutmak için hepsi bakımından küçük olan S, S, M, M, H, H hepsinin küçük olduğu bir bireyle çaprazlarsak bu kişinin genotipini ne yapabiliyoruz? Net olarak bulabiliyoruz kıymetli dostum. Şimdi bu derste ne öğrendik seninle beraber? Çaprazlamalardan bahsettik. Önce bireylerin genotipleri verilen, özellikleri verilen bireylerin genotiplerini nasıl yazıyoruz? Bunları öğrendik. Ardından hocam seninle beraber monohibrit çaprazlamada yaptığımız çaprazlamalarda oluşacak olan genotip çeşidi ve fenotip çeşitlerini nasıl bulduğumuzu öğrendik. Sonrasında bir çaprazlama yaptık. Ardından kendileştirme deyince aynı genotipe sahip olan biriyle çaprazlaman Anlamına geldiğini söyledik. Sonra hocam heterozigot sarı renkli iki bezelyeyi çaprazladık. Oluşacak olan genotip oranı ve fenotip oranını, genotip oranını 1-2-1, fenotip oranı 3'e 1 şeklinde bulduk hocam. Sonrasında dihibrit çaprazlama örneğimizi çözdük. Ardından sana bunu ödev olarak verdim Kenafir Crazy Girl. Son olarak da ne yaptık? Kontrol çaprazlamada genotipini bilmediğimiz baskın fenotipli adam kara kaşlı kara gözlü. Bunu genotipini bulabilmek için renkli gözlü sarışın biriyle evlendirirsek çocuklarına bakarak bu kişinin genotipini tahmin edebildiğimizi ne yaptık? Göstermiş olduk değerli dostum. Şimdi seninle beraber soru bankasından, Zedova soru bankasından soru çözümü yapacağız ve sonrasında çaprazlamalardan sonra yolumuza ne yapacağız? Devam edeceğiz. Kapatıyorum, yeter, yoruldum 26 dakikadır. Ödevi çöz. Şimdi bu ödevi çözerken bazı kenafir Crazy Girl'e şey diyecek. Hocam onu niye çözmediniz? Niye bize ödev bıraktınız? Lanet olsun ya. Lan oğlum lan üst tarafta gösterdim. O kadar da ağlama lan. Vallahi billahi. İki şey istiyoruz 40 yılın başı. Oradaki ödevi hemen yap. Bana yorumlarda cevabını sana zahmet şıkları göstererek A, B, C, D, E, F tip şıkları göstererek cevaplarını yazıver. Senden başka yapamayan arkadaşların da cevaplara bakarak doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor? Yorum ne yapsın? Yorumdan görsünler. Ben de o yorumu ne yapayım? Sabitleyeyim. En başa sabitleyeyim. Kalp atayım hocam. Çarpıyorum, kapatıyorum. Yeter, yoruldum. Bay bay.